Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün aşure yapıyoruz. Onun için öncelikli olarak dört su bardağı aşurelik buğdayım var. Öncelikli olarak tenceremi ona alıp haşlayacağım. Haşlandıktan sonra iyice buğdaylar açıldıktan sonra diğer malzemeleri teker teker ilave etmeye başlayacağız. Buğdaylarımız iyice açıldı. Ben suyu bittikçe sürekli sıcak su ilave ettim. İyice açılana kadar siz de o şekilde yapabilirsiniz. Ardından burada iki su bardağı kuru fasulye var. Ben bunu akşamdan ıslatıp haşladım. Dilerseniz siz de böyle yapabilir ya da hazır konserve şeklinde de alabilirsiniz. iki su bardağı nohutum var. Bunları da haşladım. Kuru kayısı. Kuru üzümümüz. Ve kuru incirimiz var. Biraz da böyle haşlandıktan sonra bakın kıvam gittikçe koyulaştı. Koyulaştıkça sıcak su ilavesi yapabiliriz. Ben şimdi su ısıtıyorum. Buna yine böyle kıvamını açmak için sıcak su ilave edeceğim. Ardından biraz kaynadıktan sonra şekerini döküp servise hazır edeceğim. Malzemelerimle bir beraber biraz kaynattıktan sonra ben buna yoğunlaştıkça sıcak su ilave ediyorum. Aynen siz de o şekilde kıvamını ayarlayabilirsiniz. Artık şekerini ilave edeceğim. Biraz da şekerle kaynatacağım. Şekerini kendi damak zevkinize göre tadına bakarak da ayarlayabilirsiniz. Şekerini de ilave ettikten sonra yaklaşık bir saat kadar yeniden bütün malzemeleri kaynattım. Siz kıvamını kendiniz de böyle bakıp ayarlayabilirsiniz. Daha az miktarda yapmak isterseniz ölçüleri yarı yarıya azaltabilirsiniz. üç yüz gram kadar fındığım var. Ben bunları da böyle ikiye kırdım. Onları da ilave ediyorum en son. Bir beş dakikada bu şekilde kaynatıp altını kapatıp servise hazır hale getireceğim. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.